Sevgili dostlar, hayırlı günler diliyorum. Bir pazar günü sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle Dinler Arası Diyalog ve Papa'nın Irak ziyaretiyle ilgili konuşmaya çalışacağız. Öncelikle şu soruyu sormakta fayda var. Dinler var mı? Yani birçok din mi var? Birçok hak din mi var? Haşa, öyle değil. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde İnnet dîne indellâhil İslam. Allah indinde gerçek din İslam'dır. İslam'ın dışındaki dinler hükümlerini kaybetti. Onların bir değeri yok Allah indinde. Biz tabi buradaki konuşmalarımızı İslam'a göre, Kur'an'a göre yapmaya çalışıyoruz. Elbette ki farklı dinler, farklı anlayışlar, idrakler olabilir. Biz onlara da saygımız var. Ama İslam'a göre olaylara baktığımız zaman acaba nasıl bir durum ortaya çıkar? Biz onu değerlendirmeye çalışıyoruz. Dinler diye bir tanım olamaz. Tek din var, o da İslam. Diğer taraftan acaba İslam'a göre diyalog olabilir mi? Diyalogtan ne anlıyoruz? İslam'da elbette ki nasihat vardır, tebliğ vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nice yöneticileri İslam'a davet etmiştir. Ama davet ederken, mektup yazarken neye dikkat ediyor? Selam hidayete erenlerin üzerine olsun diyor. İslam'a gir, kurtul diyor. Onlara methü sena edecek asla bir cümle kurmuyor. Mesela diyalog dediğimiz zaman şöyle anlıyorlar onlar. Bir sefer şunu da bir tespit edelim. Bu dinler arası diyaloğu kuran merkez neresi? Papalık. Papalık merkezi bu dinler arası diyaloğu kuruyor. Belli bir asırda belli memleketi Hristiyanlaştıracak. Avrupa'yı, Amerika'yı, Asya'yı Hristiyanlaştıracak projeyi yapıyor. Şu anda Orta Doğu'yu, Asya'yı nasıl Hristiyanlaştırırız projesi için yapılan çalışmalardır dinler arası diyalog. Şöyle yapmaya çalışıyorlar. Diyorlar ki biraz İslam'dan alalım, biraz Hristiyanlıktan alalım, biraz da Yahudilikten alalım. Böylece bir din oluşturalım. Buna İslam denmez. İslam'ın hükümleri belli, ibadet esasları bellidir. İslam tamamlanmış bir dindir. Nesini eksilteceksiniz? Ondan sonra kim hangi yetkiyle İslam'dan taviz verecek ya da İslam'a bir şey ilave edecek? İslam'ın hükümlerini ortaya koyan Cenab-ı Hakk'ın kendisidir. Dolayısıyla İslam'dan hiç kimse zerre bir taviz veremez. Bunu da hatırlatmış olalım.
Bunların yapmak istediğim biraz Yahudilikten alacaklar, biraz Hristiyanlıktan, biraz İslam'dan böyle bir din oluşturacaklar. Buna İslam denmez. Bu esasında şunu da hatırlatalım. Hristiyan misyonerleri gittikleri memleketlerde efendim Hristiyanlığı anlatalım da oradaki insanlar Hristiyanlığı öğrensinler, ona göre ibadetlerini yapsınlar değil. Hristiyanlığın misyonerleri gittikleri yerlerde oradaki insanları nasıl fitneye sokarız, nasıl böleriz, parçalarız ve neticede de onların yeraltı ve yerüstü kaynaklarını ele geçiririz. Bunun planını, bunun programını yapıyorlar. Bu dinler arası diyalog başlatan Papa altıncı Jean Paul'dur ve Türkiye'deki temsilcisi de Fethullah Gülen'di biliyorsunuz. Bunlar ilk baştan kendilerini o kadar dindar gösteriyorlardı ki mesela tavuk eti yemiyorlardı. Mesela kola içmiyorlardı. Tavuk eti yememelerin sebebi efendim bu tavuklar acaba şer'i şerife göre mi kesildi? Bunu bilmiyoruz, bilmediğimiz için de yemiyoruz diyorlardı. Kola içmemelerinin sebebi burada alkol olabilir. Ama o sözüm ona dindar gibi gözüken bu insanlar, tavuk eti yemeyen, kola içmeyen bu insanlar daha sonraki efendim müsamaha adına, hoş, hoşgörü adına Hristiyanlar size domuz eti verse onları kırmama adına alabilirsiniz fetvalarını vermeye başladılar. Bu yetmedi. Almanya'da, başka memleketlerde Müslüman kızların Hristiyanlarla da evlenebileceğini fetvasını verdiler. Verebilirsiniz, ne olacak? Bu memlekette yaşıyorsunuz diyerek bunu bu şekilde lanse ettiler. Yetmedi. Bunlar memlekette, bizim Türkiye'de, Urfa'da Müslüman bir kadınla papazı evlendirdiler. Ve Zaman Gazetesi'nde devrim dediler. Neyin devrimi? Allah'ın ayetine inkar gelmeye, Allah'ın ayetini inkar etmeye devrim dediler. Böyle bir anlayış oluştu. Peki ne oldu? Türkiye'de şöyle bir anlayış oluştu. İşte Türkiye'deki gençler ve dünyadaki gençlerin deizme, ateizme yönelme sebebi budur. Madem ki Hristiyanlar da cennete gidecek, Yahudiler de cennete gidecek, o zaman biz dünyada da istediğimiz gibi yaşarız, ahirette de nasıl olsa cennete gideceğiz. Öyle oldu ki Ahmet Şahin adında bir yazar Zaman Gazetesi'nde biz ehli kitapla Amentüte ittifakımız var dedi. Tamamen yalan, tamamen iftira. Asla biz Hristiyanlarla ittifak ettiğimiz bir konu yok. Mesela inandığımız, bizim inandığımız Allah ile onların inandığı Tanrı asla birbirinin aynı değil.
Onların inandığı Tanrı, Baba, Oğul ve Ruhul Kudüs'ten müteşekkil bir Tanrı'dır. Bizim inandığımız Allah ise doğurtmamış, kendisi doğmamış, hiçbir şeye denk olmayan, hiçbir şeye benzemeyen Cenab-ı Hak'tır. Her şeyi yaratan, her şeye sahip olan Cenab-ı Hak'tır. Onların inandığı İsa, Allah'ın oğlu İsa'dır. Bizim inandığımız İsa ise Hazreti Meryem'in oğlu İsa'dır. Devam edelim. Onlar bizim kitaplarımıza, yani Kur'an-ı Kerim'e iman etmiyor. Biz bütün kitaplara, bütün peygamberlere iman ediyoruz. Yani bizim onlarla Allah inancında bile ittifakımız yok. O zaman onlarla bir araya geldiğimiz bir konu yok. Peki nedir? Bunlarla düşman mı olalım? Yok. Cenab-ı Hak bizden ne istiyorsa ona göre hareket etmek mecburiyetindeyiz sevgili dostlar. Cenab-ı Hak bizden ne istiyor? Diyor ki ey iman edenler, Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyiniz. Onlar birbirlerinin dostudur. Sizden kim onları dost edinirse o da onlardandır. Başka bir ayette benim ve sizin düşmanınız olanı dost edinmeyin. Onlara sevgi göstermeyin buyuruyor Cenab-ı Hak. Dilerseniz bir ayette daha pekiştirelim. Allah buyuruyor ki İslam'dan başka hiçbir din kabul değildir. Ve Yahudi Hristiyanlarla alakalı da diyor ki size bir iyilik isabet ederse onlar üzülürler. Size bir kötülük isabet ederse, ederse onlar sevinirler. İşte bunlar doğuştan bize bir düşmanlık, yani inançlarının gereği olarak bir düşmanlık besliyorlar. Ve onların inancında, yani kapitalist sistemde, biliyor, biliyorsunuz kapitalist sistemi, sisteminin kurucusu kim? Papa. Kapitalist sistemde dünya nimetlerinin sınırlı olduğunu, insan ihtiyaçlarının sınırsız olduğunu ifade eder kapitalist sistem. Halbuki Allah'ın verdiği nimetleri saymak mümkün mü? Dolayısıyla Allah'ın nimetleri sınırsızdır. Ama bunların inandığı kapitalist sistemde böyle olunca Müslümanların elindeki nimetleri almak için ellerinden gelen bütün gayretleri gösteriyorlar. Şimdi bu dinler arası diyaloğun Türkiye'deki e, uzantılarıyla alakalı biraz temas ettikten sonra sonuç olarak nereye geldi Türkiye'deki bu dinler arası diyalog? Efendim on beş Temmuz kalkışmasına kadar vardı. Yani bunlar dini anlatmak değil, memleketi ele, elde etmek, memleketi bölmek, memleketi parçalamak için yapılan mücadelelerdir. Şimdi bu meyanda Papa Irak'a gitti. Peki Irak'ta acaba sizce neden Irak'a gitti? Yaşı seksen dört civarında olan bu insan bu pandemi sürecinde hastalığı önemsemeden Irak'a giriyor. Gerçekten çok önemli bir meselesi olması lazım. Sizce Irak'a gidip oradaki insanların refahı, mutluluğu için mi gitti? Oradaki insanların can emniyetini, mal emniyetini, namus emniyetini, din ve vicdan emniyetini temin etmek için mi gitti? Asla sevgili dostlar. Onun davası Hristiyanlık anlaşılsın, Hristiyanlık yaşansın değil. Yaptığı şeylere bir göz atalım. Gidiyor, önce Irak yetkilileri tarafından uçağın kapısında karşılanıyor. Bunu söylemişken siz de hatırlayın. Türkiye'de de Türkiye'de geldiği zaman biz onu bizim yetkililerimiz nerede karşılamıştı? Uçağın kapısında. Ve kırmızı halılar sererek karşıladı. Sevgili dostlar, bu programımızdan inşallah programımızı fazla uzatmayacağız ama sormak istediğiniz sorular varsa onları da efendim cevaplandırmaya çalışacağım. Bunu da hatırlatmış olalım. Bundan sonraki dönemlerde de inşallah bu tür canlı yayınları sık sık olmasa da yapmaya gayret edeceğiz. Bunu da hatırlatalım. Şimdi gidiyor, devlet yetkilileriyle görüşüyor. Devlet yetkilileri onu uçağın kapısında karşılıyor. Türkiye'de de böyle olmuştu. Ve çok enteresandır. Amerika Birleşik Devletleri'nin askerleri Irak'ı işgal etmeye gittiğinde oradaki insanlar, çoluk çocuk Amerikan askerlerini alkışlamıştı. O Amerikan askerleri ki Irak'ta üç milyon insan öldürdüler. altı yüz bin üzerinde çocuk öldürdüler. yüz bin üzerinde kadının namusunu kirlettiler. Irak'ı yerle bir ettiler. Irak'ı paramparça ettiler. Irak'tan huzur kalmadı. Mutluluk kalmadı. Onların yaptığı bu tahribatın üzerine Papa geliyor, orada ne yapıyor? Kanın üzerinde zafer naraları atıyor. Ve enteresan durum, Irak halkı ne yapıyor? Onu alkışlıyor. Ve onu karşılıyorlar. Enteresan bir durum daha. Şii dediğimiz insanlarımız bu dinler arası diyaloğa bulaşmamıştı. Ama şu anda ne yaptılar? Sistani'yi de ziyaret etti. Sistani ziyaretinde sonra anlaşıldı ki dinler arası diyalog orada da başladı. Ben tebrik ediyorum. Irak Diyanet İşleri Başkanlığı mesabesindeki zat bununla görüşmeyi kabul etmedi. Yanlış anlaşılır dedi. Enteresandır.
Şimdi Osman Osman Bey diyor ki dinler arası diyalogmuş, çok büyük yalan. Evet, dinler arası diyalog diye bir şey yok. İslam zaten bunu kabul etmiyor. Onu zaten söyledik. Şimdi Papa Sistani ile görüşüyor. Onunla yetinmiyor. Gidiyor, kimlerle görüşüyor? Erbil'e gidiyor. Mesut Barzani ile görüşüyor. Mesut Barzani kim? Bakın sevgili dostlar, Mesut Barzani'nin kökenini araştırmak lazım. Bir sürü kardeşlerimiz Mesut Barzani'nin Kürt olduğunu zanneder ama öyle değil. Bir araştırın bakın. Onun kökenine bir inin de görün. Ve oradan ne diyor? Ben diyor buraya Kürdistan'ı takdis etmeye geldim. Kutsallaşmaya geldim diyor. Peki takdis etmek ne demek? Kutsamak ne demek? Kutsamak, değerli kılmak Allah'a mahsus bir şey. Sen kim? Orayı kutsamak kim? Sevgili dostlar, buraya gelmişken Trabzon'da Ayasofya Kilisesi var. Bir papaz Trabzon'a iniyor. Trabzon'a geldiğinde diyor ki Ayasofya Kilisesi'ne gidecek. Bir tane genç çocuğa denk geliyor. Diyor ki evladım diyor bana Ayasofya Kilisesi'ni tarif eder misin? Çocuk diyor ki amca diyor biraz ters bir yerde bulamazsınız. Ben sizi oraya kadar götüreyim. Tabii gidiş esnasında da papaz diyor ki kendi kendine hazır fırsatı bulduk. Ben burada bu çocuğa da Hristiyanlığı anlatayım. Gidiyor Ayasofya'ya vardığında ona bir yüz dolar para da veriyor. Diyor ki evladım önümüzdeki hafta diyor gel. Önümüzdeki hafta diyor sana cennetin yollarını göstereceğim diyor. Önümüzdeki hafta. Bu sefer çocuk kalkıp diyor ki ya diyor kot kafa diyor. Sen diyor daha kilisenin yolunu bilmiyorsun. Bana cennetin yolunu göstereceksin. Aynen bunun gibi. Papa o bölgeyi kutsayacak. O kutsayacak olduğu bölge sadece Kuzey Irak'taki o Erbil kenti falan değil. Oradaki Mesut Barzani'nin yerleri değil. Anlıyoruz ki Doğu ve Güneydoğu Anadolu'muzu içine alacak bir hayalleri var. Sözde Kürdistan oluşturacaklar. Sevgili dostlar, Kürt kardeşlerimiz bizim bir yıldan beri beraber yaşadığımız, kız aldığımız, kız verdiğimiz, akraba olduğumuz, hısım olduğumuz kardeşlerimizdir.
Onlar bizim dünyada da ahirette de kardeşlerimizdir. Onlar bizim dindaşlarımızdır. Onlar bizim yurttaşlarımızdır. Onlarla aramızda asla bir ihtilaf yok. Şunu unutmasınlar ki oradaki faaliyet Kürtlerle alakalı değil. Oradaki faaliyetin özünde Büyük İsrail projesi var. Bunu unutmayalım. Bu şekilde bunu bilelim. Mesela gidiyor Papa diyor ki Amerika Birleşik Devletleri Irak'ı işgal ettiğinde ne demişti? Haçlı seferlerini başlatıyorum dedi. Papa da ne diyor? Ben diyor buraya hacı olmaya geldim diyor. Ur kentinde Hazreti İbrahim'in orada doğduğunu ifade ederek ben oraya gideceğim ve orada hacı olacağım diyor. Haçlı seferleriyle talan ettikleri Irak'a hacı olmaya gidiyorlar. Ve İbrahim suresini dinliyor. Dışarıdan gören de zanneder ki gerçekten bu Müslüman olacak ya da Müslümana bir hoşgörüsü var. Asla sevgili dostlar. Onun oraya gelme sebebi Amerika'ya diyor ki ey Amerika bak ben buradayım. Burayı böleceksin. Burayı parçalayacaksın. Burada dinler arası diyalog çalışmaları yapacağız. Ve IŞİD diye bir bela vardı değil mi? Onu sizce kim destekledi? Ona silahları kim verdi? Hala P K K denen o unsurları kim destekliyor? Kim onlara para veriyor? Bunu hiç hatırlıyor muyuz? Buna dikkat ediyor muyuz? Evet, dinler ne olacak? Görüşsek ne olacak? Bir sıkıntı yok da bunlar Irak'ı işgal eden, Irak'ı bu noktaya düşürenler değil miydi? Bakın Kasım Süleymani'yi Allah ona rahmet eylesin. Nerede öldürdüler? Irak topraklarında öldürdüler. Kim öldürdü? Amerika. Ne dedi Irak yetkilileri Amerika'ya? Topraklarımızdan git dedi. Gitti mi? Gitmedi değil mi? Niye? Güç onda, kuvvet onda. Peki Papa ne yapacak? Papa artık Irak'ta dinler arası diyaloğu başlattı. Artık Iraklılar şöyle demeye başladılar. Eskiden Türkiye'de Fethullah Gülen'in başlatmış olduğu dinler arası diyalog neticesinde Türkiye'de insanlar ne diyorlardı? Hristiyanlar da cennete gidebilir, Yahudiler de cennete gidebilir. Şimdi Irak'ta da onu diyecekler. Yani Irak'ta bundan sonra o ne papaya, ne Hristiyanlara, ne Hristiyan askerlerine bir tepki gösterilmeyecek. Onlar kurtarıcı gibi lanse edilecek, öyle algılanacak. Böyle bir operasyon var. Bu operasyonun mutlaka farkında olmamız lazım. Sevgili dostlar, maalesef Türkiye'de bu olaya kimse dikkat çekmedi. Öyle ya, önemli bir mesele. Adam geliyor Erbil'e, efendim pul bastırıyor, hatıra pul bastırıyor ve bizim Doğu, Güneydoğu illerimizi de içine alacak şekilde bastırıyor. Nerede Türk yetkilileri?
Yani bir şey demeleri gerekmez miydi? Bu Papa hem Şiilerin lideri Sistani ile görüşüyor, hem de Ezher Üniversitesi'nin yetkilileriyle görüşmek istiyor. Yani Papa bir çeşit neye soyundu? Şiilerle Sünnileri efendim barıştırmaya. Halbuki Cenab-ı Hak müminlerden bunu istiyor. Müminler kardeştir diyor ve kardeşler de birbirlerinin arasını düzeltsin diyor. Cenab-ı Hak bunu isterken buna kim soyunuyor? Papa soyunuyor. Bu adamdan bir hayır gelir mi? Dilerseniz sevgili dostlar, acaba İslam'ın ehli kitaba bakışı nedir? Bu konuya da bir temas edelim mi? Edelim. Allah Yahudi ve Hristiyanlarla ilgili diyor ki, Yahudiler Uzeyr Allah'ın oğludur dediler. Hristiyanlar da İsa Allah'ın oğludur dediler. Cenab-ı Hak diyor ki bu onların gevezeledikleri şeydir. Allah onları kahretsin. Başka bir ayette Allah üçün üçüncüsüdür diyenler mutlaka kafir oldu diyor. Bir ayette diyor ki ve kâlû ittehadar rahmanu veleda. Ya ehli kitap dedi ki Rahman çocuk edindi. Çocuk edinmek demek onu ona şirk koşmak demektir. Dolayısıyla Yahudi ve Hristiyanlar şu anda Baba, Oğul ve Ruhul Kudüs'ten müteşekkil bir Tanrı'ya inandıkları için Allah'a şirk koşuyorlar ve dolayısıyla müşriktirler. Allah Kur'an'da müşriklerle ilgili de onlar necesun, onlar necasettir diyor. Bu kadar. Yani Cenab-ı Hak bunları bu şekilde tanımlarken maalesef Müslüman memleketlerinde bunlara ilgi, alaka gösteriliyor. Bu tür oyunlara gelmememiz lazım. Bunların şu anda atmış oldukları bu tohumlar daha sonra neticeleri görülecek. Şurada şunu ifade edelim. Evet doğrudur, Türkiye'de bu yapılan bu faaliyetlere tepki gösterilmedi ama Avukat Hüseyin Baş Bey buna tepki gösterdi. Dedi ki Papa'nın etrafında değil, merhum Haydar Baş hocamızın etrafında, görüşleri etrafında birleşelim. Tevhidin merkezi Ehl-i Beyt etrafında birleşelim. Müslümanlar Müslümanların arasını düzeltsin dedi. Bunu da bu şekilde ifade edelim. Sevgili dostlar, fazla da uzatmayacağımı söyledim. Aşağı yukarı yirmi dakikamızı tamamladık. Bir sonraki programda, bir sonraki canlı yayımızda, yayınımızda buluşmak üzere. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.